Hey, beni buldun.
Sen konuşuyorsun, hareket ediyorsun.
Benim adım Teddy. Tanıştığıma memnun oldum. Hey, senin adın ne?
Ben Gaffur. Ben pek memnun olmadım. Sen bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben konuşan kedilerden Gaffur. Bugün kedi mamanızı, sütünüzü, salatalık hariç bir kedinin yiyebileceği herhangi bir şeyi alın, sırtınıza yaslanın ve <laughs> 2 yaşındaki bir bebeğin korku dolu hikayesine kendinizi salın arkadaşlar. Salın, sal! Arkadaşlar bizi neler bekliyor hiçbir şey bilmiyorum. Ben de işte ilk defa bu hikayeye sizlerle beraber katılıyorum. Bakalım neler olacak. Bir rüya aleminde mi geçiyor? 2 yaşında bir bebeğiz. Ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Annemiz var, onu biliyorum. Yani bebeğiz, normal. Annemizin olması normal.
Hey, sweetie.
Evet.
Did you finish your drink already?
Hey tatlım, içeceğini hala bitirmedin mi? Ya içiyorduk anne be.
Careful.
Oo, dikkat et, kırılabilir.
It might break.
<laughs> Camdan korksaydık bardakla süt içmezdik anne.
Now it'll... Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
<laughs> Şimdi bir dakika hazır olacak. Annecik sadece pastanın mükemmel olduğuna emin olmak zorunda. Tadına bakıyor annem. Ulan anne var ya. Tadına bakıyorum ayağına pastayı götürüyorsun. Farkındayım anne. <laughs> Bitirdin lan, yaladın yuttun.
Let's see.
Bir bakalım buraya ve buraya. Ha, her tarafına bak bak bak.
There and there.
Doğu bölgesine bak, batıya bak, yukarıya aşağıya. Ne yaptın anne ya?
Perfect.
Git götür onu, git götür. Yedin, yaladın, yuttun.
<laughs> Oh, look at you.
Oh, bir bakayım küçük ayaklı pijamaların içerisinde çok tatlısın.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Ya anne, bunu sakın arkadaşlarımın yanında söyleme, okey? Sakın bak. Tamam, biz bizeyken söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
Happy birthday, sweetie.
Oley! Mutlu yıllar tatlım. Teşekkürler anneciğim. Arkadaşlar benim doğum günüm, 2 yaşındayım.
Wow, 2 years today.
<laughs> Bugün 2 yaşında oldun.
<laughs> Oops.
Vay be, yaşlandık be anne.
I think I know a little someone who's ready for some cake.
Ben biraz pasta için hazır küçük birini biliyorum.
Chugga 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 choo choo.
Anne o nasıl bir sevme ya? Agu magu de bir şey de çagu çugu ne? <laughs> Arkadaşlar işte geliyor tünele mi?
Here it comes through the tunnel.
Ya anne onlar geçtik biz ya.
Choo choo.
Onlar 1 yaşındaydı. Anam. Anne bir ses duydum sanki. Anne.
I'll be
Hemen döneceğim. Anne, anne nereye gitme?
right back.
Anne. Anne. Ya pasta yiyorduk. Şşş. Anne. Arkadaşlar.
What are you doing?
Ne oluyor ya? Annem niye gitti ki? Bu, ne oluyor? Bu sesler de ne? Anne iyi misin? Anne. Annecik. Anne.
Hey, you. <gasps> Look what I found. I wonder what it is.
Doğum günü hediyem.
Why don't we go upstairs and find out?
Tabii ki de merak ediyorum. Neden yukarı çıkıp öğrenmiyoruz? Hakikaten de hemen yukarı çıkıp öğrenelim ama şu pastayı bir gömeydim annecik. Bak ne güzel pembe pembe. He?
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Ya bırak ya, pastayı gömeyim.
Hayda. Oldu mu şimdi bu anne? Pastayı gömecektim ben ne güzel. Neyse hediyemizi öğrenmiş oluruz ya. Hadi yukarı çıkalım. Maşallah hediye de kocaman. Hey, teşekkür ederim annecik öpücük için. Hediye için, pasta için, her şey için. Bu mükemmel organize edilmiş doğum günü partisi için teşekkürler annecik. Teşekkürler de bu gerilim müziği niye ya? Her şey güzel işte, doğum günü partisi. Niye her taraf siyah oluyor? Anne beni bir doktora mı götürsen? Gözlerim her taraf siyah görmeye başlıyor uzaklaştıkça. Anne sana diyorum kız. Şşş. Kız siyah bir şey geliyor arkamızdan. Sen hala yürüme derdindesin. Alo. Anne. Lo. <laughs> Neyse beni odama götür hadi. He.
Here we are.
İşte geldik. Hoş geldik.
Now let's see what's inside.
Şimdi içinde ne varmış görelim. Sen git anne, ben bakabilirim ya.
Maybe it's a new toy.
Belki yeni bir oyuncaktır. <laughs> Oo, oyuncak en sevdiğim. Gerçi odam oyuncakla dolu ama olsun. Aa, bir çift göz gördüm, burun gördüm. Bir hayvan mı o?
Okay, sweetie.
Tamam tatlım, uslu ol ve biraz oyna.
Be a dear and play for a bit.
Annecik hemen dönecek.
Mommy will be right back.
Tamam annecik. Beni buraya koyaydın iyiydi ya. Beşiğe koyma anne, buradan çıkamıyorum zaten. Aney. Ya oldu mu şimdi bu anne yaptın? Beni koydun bu hapishaneye, gittin kendine. Bak hediyem de orada kaldı ya. Nerede bu arada hediyem? Hediyem nerede lo? Şu tarafta mı? Hı. Hediyem nerede? Hediyemi göremiyorum. Aha, aha da gördüm işte. Oradasın. Şimdi benim senin yanına gelmem lazım. Ama ben bir bebekim. Hadi yapabilirim bunu ha. Heh. Geliyorum hediyecik. Hopay. Arkadaşlar biliyorum burası sizin için böyle alçak bir yer olabilir ama ben 2 yaşında bir bebekim. Benim için bayağı yüksekti. Ve işte hediyem burada. Onu nasıl alacağım ben şimdi? Heh. Heh. İçi boş bunun. Aa, hediyemin içi boş arkadaşlar. Nereye gitti bu hediyem benim? Bir çift göz vardı, ne bileyim bir şey vardı. İçinde bir oyuncak ayı mı bir şey vardı yani. Aa. O da ne? Arkadaşlar? Sandığın içi dolu. Aa, hey!
Hey, you found me.
Hey, beni buldun.
Sen konuşuyorsun, hareket ediyorsun.
Benim adım Teddy. Tanıştığıma memnun oldum. Hey, senin adın ne?
Ben Gaffur. Ben pek memnun olmadım. Sen bir dakika.
Henüz çok konuşkan değilsin ha?
2 yaşında olduğum için olabilir dostum. Şu an konu benim konuşamamam değil, senin konuşman.
Let's play a game.
Hadi bir oyun oynayalım.
Oyun mu? Aa, oyunsa olur bak. Ne oynayacağız kanki? Kanki?
No, I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Tamamdır. Sen bakmıyorken pembe fili saklayacağım.
Aa, pembe film. Ha, bulmaca oynayacağız. Ben onu bulacağım. Bulmaya çalışacağım.
Come here. Turn
Buraya gel, arkanı dön de gözlerini kapa.
Okey, tamam kankim. Geldim. Arkamı mı döneceğim şimdi ben? Pembe fil nerede? Pembe fil nerede? Pembe filin arkasına dönmem gerekiyor. Hop. Kapattım gözlerimi. Gözlerimi kapatınca oyun dondu. <laughs> Kanki sakladın mı?
İşte şimdi bakabilirsin.
Hop. Nereye sakladın lan? Şş, hadi bir ipucu ver. Sıcak soğuk yap, tamam mı? Yaklaştıkça sıcak de.
Sıcak.
Çok mu sıcak lan? Klima da yok ki açalım. <laughs>
Berbat bir espriydi.
Bence komikti.
Neyse hadi bul bakalım şu pembe fili.
Tamam bulacağım da buraya girmem gerekiyor galiba benim. Büyük ihtimal bunun içine attın değil mi? Seni hınzır seni.
Isınıyor.
Ne la bu yemek mi kanka ısıtıyorsun? <laughs>
Gene kötü bir espri.
Allah Allah, sana da espri beğendiremiyoruz ha.
even warmer.
Daha sıcak.
Aa, daha sıcak dediğine göre yoksa buraya mı koydun?
Pretty warm.
Oldukça sıcak.
Evet buldum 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 buldum. Hop, bunun içine koydun değil mi? Yok kanka. Beni mi yedin lan? Bir dakika. Buldum.
<laughs> You found it.
Beni kandırdın.
Buldum.
Soğuk diyerek beni kandırdın. Seni sevdim. Zeki şey seni.
Wow, bu bir müzik kutusu mu? Çalışıyor mu?
Hey hey, nereye nereye? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, ona dokunabilirsin demedim ben. Şşt, şşt, dostum. O benim. Şşt, benim oyuncakım o.
Yemedik oyuncağını ya.
Bu bir müzik kutusu. Al. Bak şöyle hemen çalıştırayım. He.
Melody.
Bu hoş bir melodi.
Öyle mi? Hoşuna mı gitti?
Hı hı.
Sırada bir oyun yok mu ya? He? Teddy. Senin adını değiştirsek mi kanka? Freddy koysak Teddy yerine olur mu? He? Şşt. Cevap versene lo. Nereye gidiyorsun? Oğlum yavaş, oyuncağımı yıkıyorsun yavaş.
Bu nedir? Kupkuru bir tepe üzerinde 5 susamış hayvan.
Teddy, şimdi kitap okumanın zamanı mı? Oyun oynuyorduk hani, ne güzel. He? Devam etsek mi oyun oynamaya?
Oo! Çalışıyor mu? Nasıl çalıştırdın?
Evet çalışıyor. Hemen çalıştıralım ve gör. Hop, ama şuradan çalışıyor. Heh.
Round and round and round.
Dön ve dön ve dön ve dön ve dön dön dön. Hey, beni al sırtımda taşı. Sana bir şey göstermek istiyorum.
Tamam kanki gel. Hop.
Çok karanlık bir yere ihtiyacımız var.
Karanlık mı? Oo, karanlık.
Dolabına ne dersin?
Tamam gel gidelim dolabıma. Arkadaşlar karanlıkta bana bir şey gösterecekmiş Teddy.
Kanki bir şey yapmayacaksın değil mi karanlıkta bana?
Yok yok, sana bir şey göstereceğim.
İyi. <laughs> Arkadaşlar Teddy'ye güveniyorum.
It has to be darker. Shut the doors completely.
Evet, daha karanlık olması için kapıları kapatmak zorundayım. Bence yeterli bir... Heh.
Güzel, bu işimizi görür.
Teddy.
I hope there are no monsters.
Bismillahirrahmanirrahim.
Umarım burada canavarlar yoktur.
Canavar derken?
Bunun gibi karanlık bir yerde kendini korkmuş hissedersen bana sıkıca sarılabilirsin. Kendini biraz daha güvende hissedeceksin.
Teddy, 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 Teddy. Teddy. Teddy, bu benim kıyafet dolabımdı Teddy. Bu nereye gidiyor? Bunlar ne? Teddy? Arkadaşlar benim dolabım nereye gidiyor böyle içinde? İçinde oda mı vardı benim dolabımın? Teddy, bu kıyafetler ne? Allah'ım ya Rabbim, gene neyin içine girdik ya? Teddy.